P T T ile ilgili birkaç hususlara da değinmek istiyorum. P T T'de personel eksikliği sıklıkla dile getirilen bir husus. Fakat iki bin on sekiz yılından beri sistemli bir şekilde personel sayısında düşüş yaşanıyor. Bunun gerekçesi nedir? Ülke nüfusu artıyor ama P T T çalışanı azalıyor. Almanya'da beş yüz bin, İtalya'da yüz kırk bin posta çalışanı varken Türkiye'de çalışan sayısı kırk bir bin. Bu kırk bir bin kişinin tamamı güvenceli çalışmıyor. Parçalı bir istihdam söz konusu. Şimdi diğer bir sorun da P T T'nin KESK'e bağlı Haber-Sen Sendikası'na yönelik tutumudur. Sendikal bir ayrımcılıkta, ayrımcılıktan söz ediyorum. Maalesef iktidarınız sayesinde siyasallaşan P T T kurumu kendine yakın sendika üyelerini üst görevlerle ödüllendirirken muhalif olan hakkı ve haklıyı savunan sendika üyelerini işten atmakta ya da sürgünlerle cezalandırmaktadır. İşte bugün başta P T T İnsan Kaynakları Daire Başkanı olmak üzere Kocaeli, Ankara, Muğla, Niğde, Manisa ve Yalova Başmüdürlerinin tamamı ya Birlik Haber-Sen ya da Türk Haber-Sen üyesi. Sürgünler listesine bakıyorsunuz, neredeyse tamamı Haber-Sen üyesi. Böyle bir ayrım, ayrımcılık kabul edilemez. P T T emekçileri özellikle son yıllarda resmi ve dini bayramlarda da çal-, çalışılmaktadır. Kanunlara ve anayasaya aykırı olmasına rağmen keyfi olarak çalıştırıyorlar. Özellikle son süreçte ise yasal dinlenme günleri olan pazar günü dahi tehdit edilerek mesaiye gelmeye zorlanmaktadırlar. P T T'de aynı işi yapan dört farklı çalışma statüsünün hepsi aynı ücreti alamamaktadır. Dolayısıyla iş barışını da sağlayamıyorsunuz. Kamuda çalışanların kadroya geçirilmesini konuştuğumuz bu günlerde maalesef P T T'de idari hizmet sözleşmeli statüsünde çalışan emekçiler bundan yararlanamayacak. Bu idari hizmet sözleşmesi personel kamuda çalışmıyor mu? on beş bine yakın personelden söz ediyorum. İdari hizmet sözleşmeli personel esnek çalışma saatlerine maruz kalıyor, performansa dayalı çalıştırılıyorlar, işsizlik sigortası adı altında maaşlarından kesinti yapılıyor, doğum yardımı kaldırılmış, ücretsiz izin hakkı ise yurt dışındaki faaliyetlerle sınırlandırılmış ve diplomalara sahip olsa dahi herhangi bir kazanım elde edememektedir. Bu durum kamu adına büyük bir ayıptır.